Merhaba arkadaşlar. Herkesi sevgi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, bu ekonomik sorunlar toplumumuz için maalesef bir sıkıntı ve sıkıntı olmaya devam ediyor. Onun için bu ekonomiyle ilgili nasıl bilgi toplayacaksınız, ne yapacaksınız? Şu an elimde yani 50 tane video yapacak malzeme var ama maalesef hem zamanım yetmiyor hem sırasıyla sırası gelene kadar size çok güzel bir kanal yani. Think big, büyük düşün. Start small, küçük başla. Act herhalde hareket etmek. Like the rich, zenginler gibi hareket et. Success, Mindset, Secrets. Yani bu secrets'i hemen bilmediğiniz konular arkadaşlar böyle kopyalıyorsunuz. Çevir diyorsunuz, tamam mı? Tabi yapay zeka ile yapan sırlar. İnsanlar da var ama benim gibi Google'dan faydalananlar da var. Nereye gitti bu? İşte bu da değil Jim. Aynı herhalde şeyler. Ben şimdi bu Jim Rohn'u hazırladım sizin için. Yani ne diyor? Başarılı zihniyetin sırları diyor başlık. Başarılı zihniyetin sırları. Şimdi böyle bir kanal keşfettiğinde zaten ilk 5 cümlede kendini belli ediyor. Tamam mı? Nasıl zengin olacağını. Hemen beğendim. Hemen size anlatma ihtiyacı hissettim. Şimdi arkadaşlar bu kanalı ne yapıyorsunuz? Bak şurada yaptığım gibi sağı açıyorsunuz. Buradan bu açıklama kısmını kopyalıyorsunuz. Çeviriciye veriyorsunuz. Çevirici ne diyor? Jim Rohn'un efsanevi öğretilerini güçlü bir dönüşüm. Tabii ki bu ile desek daha güzel olur. Tabii <laughs> değiştiremiyorum burayı. Neyse. Güçlü finansal bağımsızlık ve kişisel mükemmellik merceğinden keşfetmeye adanmış bir kanal olan Jim Rohn World'e hoş geldiniz. Yani bu adamın kanalı ne yapıyor arkadaşlar? Burada ne yazıyor? Değil mi? Welcome to Jim Rohn World. Yani Jim Rohn'un dünyasına hoş geldiniz. Kanal decided, değil mi? Kanal deneyecek to exploring the legendary <laughs> teaching. Yani legendary legen megeni bilmediğimiz için buraya yazıyoruz. Burada da mükemmelliği keşfet, işte finansal bağımsızlık, güçlü dönüşüm vesaire. İster daha güçlü bir zihniyet, daha akıllı alışkanlıklar, ister kalıcı başarı için çabalıyor olun. Bu sizin dünyanız. Yani size şunu anlatmaya çalışıyorum. Kimse sizi kurtarmaya gelmeyecek. Kendinizi geliştirirseniz başarılı olursunuz. Hem bu dünya için hem öbür dünya için kim ne yaparsa kendine yapar. O yüzden arkadaşlar zihniyet yani kendinizi konu paraysa para konusunda eğiteceksiniz. Mutluluksa mutluluk konusunda eğiteceksiniz. Yani bu dinin ilk emri neydi? Okuma. Tamam mı?
İyi yapıyorum. İyi böyle şartlandırmış ya. Ha, değişti. Ha. Dini emri okuma olan bir ülkede insanların cahil kalması kadar kötü bir şey yok. O yüzden değişime, gelişmeye açık olmanız lazım. İşte onun yolu da ön yargılı olmadan, kendini yeterli görmeden kalıcı başarı oluşturmak için Jim Rohn'un ilkelerini öğreneceksiniz. Günlük yaşantınızı iyileştireceksiniz. Zihniyet, change your brain, change your life olacak. Rutin, odaklanma, iş disiplininde ustalaşmaya ilişkin bilgiler verilecek. Yani gördüğünüz gibi aradığınız zenginlikle ilgili bütün bilgiler bu video kanalda var. Peki Jim Rohn ne yapacaksınız? Kanala geldiniz. Bakın burada videolar var. Tamam mı? İstediğiniz kadar video var. Jim ne diyor? The Wealth Secret, evet, Build Success. Evet, başarılı olmak için 7 sağlıklı şey. Değil mi? 7 sağlıklı başarı, hepsine sır diyor. Değil mi? Her şey sır bunlarda. Evet, şimdi bunu da çevirelim. Bakalım ne diyor? Jim Rohn'un başarıyı arttırmak için kullandığı 7 zenginlik sırrı. Bunu açtınız. Bu 7 zenginlik sırrını ne yapacaksınız? Bu da ayrı. Talk to yourself and improve every day, improve your English. Bu da İngilizce geliştirmeymiş. Bunu geçtik. Nereye gelmiştik? Ha, şu 7 kurallar. Şimdi bunu oynattığın zaman arkadaşlar, reklamı geçebilirsek geçtik.
The first step to financial freedom is to understand this simple truth.
Bak benimkinde ayarlanmış, altta otomatikmen İngilizce çıkıyor. Sizinkinde çıkmıyorsa şu ayarları basacaksınız. Bak şurada alt yazılar diyor. İngilizce otomatik olarak oluşturulmuş diyor ya. Onu çevir dedikten sonra otomatik çevirde bak benim İngilizce yanına Türkçe çentik atılmış. O yüzden ben hangi video açarsam açayım hemen altta Türkçesi çıkıyor. Siz de dünyaya açılmak istiyorsanız, yani kendi ülkemizdeki bla bla blalardan sıkıldıysanız, biraz da dünyadaki bla bla blaları incelemek istiyorsanız, evet, bu kanalı takip edebilirsiniz. Bu bir zihinsel dönüşümden bahsediyor. Bir zenginlik felsefesinden, zenginlik paradigmasından söz ediyor. Bugün acele acele konuşuyorum. Aslında çok video çekecektim de misafir geliyor. O gelmeden bunu hemen vermem lazım. Kafamdaydı bu, gitmeden dedim hazırlamıştım şunları. Evet, sizin şeye bakalım.
Eyvallah Recep Bey. Aleykümselam Eskişehir. Evet, selam var. Teşekkür ederim Elvan Kan Temir. Ahmet Başkan, borsa şaşı mı oldu? İyiyi kötüyü algılıyor. Borsa savaşı bitiriyor. Borsanın düşüyor. Ya borsanın düşüşü normal. Bakın ben katıldaki üyelere bu indikatörü verdim. Bu indikatörün aynısı Smoothed hareketli ortalamalar bunun adı. Şey işte alfa olabilir. Ne alfa indikatörü. Yani bütün indikatörler olur. Kendinize bir rehber bulacaksınız. Yani onun üzerinde ustalaşacaksınız. Düşüşteyken almayacaksınız. Çıkıştayken alacaksınız. Buna momentum trade denir. İşte yani grafik, ya grafik okumaya öğreneceksin ya temel. Temel çok zor olduğu için en azından sağdan soldan duyduğunuz hisseleri düşüş trendindeyken alma, stop ol. Düşüş bittikten sonra tekrar al. Yani bu şekilde burası aslında bir darphane ama biz beceremiyoruz. Niye? Kendimizde demirleme yapıyoruz. Çok zararım var, ne yapmalıyım? Yani kısa sürede 5x giden hisselerde değilsen beklersen 2027 öncesi, seçimler öncesi bir rally gelecek. Yani şu an dün de söyledim. Fed Başkanı parasal sıklaşmanın bittiğini, artık piyasadan para çekmeyeceğini söylüyorlar. Amerika'nın şu an borcu çok. Bu borcu azaltmak için faizleri indirmek zorunda. Amerika'da da faiz indirdi mi o para bir yerlere gidiyor. Bizim ülkemize de birazcık gelirse bizim borsamız 2-3 kat çıkacak. Ama bugün olur, ama 6 ay sonra olur, ama 1 yıl sonra olur. Bu ucuzluğu millet görecek. O yüzden mesela analiz ettiğimiz bazı hisseler şurada kısa sürede %120 yaptı. Ama bende var mı? Yok. Yani bizdeyken gitmiyorlar. Biz de sabırsız davranıyoruz. Satıyoruz yani. Eczacı ilacı ben 44 liradan mı 42 liradan katıldaki üyelere analiz ettim. Bakın 44 liradan bu kağıdın 114 liraya gelmesi kaç gün sürmüş? Aa, şurası. Burası değilmiş. Şurası. İlk çıktığında bak şurada. 7. ayda 44 liradan analiz ettik. Katıldaki üyelere. Şu an 120 liraysa neredeyse %200 getiri var 3 ayda. Daha ne olsun? Giden gidiyor yani. Her hisse bir gün böyle gidecek, arkasında bakacağız. Aksen'i daha birkaç gün önce analiz ettim 39-40 lirayken Aksen bugün 48-50 lirayı buldu. Yani %25 yaptı. Ama işte bu ekranı izleyince hipnoz oluyoruz. Petkim niye taban oldu? İşte birisi aldı, geri sattı. Taban oldu. Bir şey yok yani. Evet, konumuz hisseleri analiz etmek değil. Hisse konusu Geçtiği için al sat tut tavsiyesi değil. Arkadaşlar, zihniyetinizi değiştirin. Yani bu tür kanalları bakın yarım saat, bir saat her gün bir tanesini yavaş yavaş dinleyin, okuyun. Ne bileyim yani kendinizi geliştirin diye tavsiye verebilirim ama hisse konusu çok tehlikeli. Hisseler inip çıkıyor. Psikolojin kaldırmazsa zarar edersin. O yüzden hisse konusunda da söylediğim kanallara teknik analiz, temel analiz kendinizi geliştirin. Kendi kararınız kendi verin. Asla konuştuğumuz hisseler al sat tut tavsiyesi değil. İyi akşamlar.